Konuşmuyorsun.
Düşünüyorum.
Neyi? Sana kazık attığımı mı?
Bak. Kızını geri kazanmak istiyorsun. Anlıyorum. Benden onu getirmemi istedin. Ben de getirdim. Uçakla değil arabayla getir dedin. Yolda sakinleştir dedin, yaptım. İşimi gücümü bıraktım. Bir baş belasıyla on bir saat yol yaptım.
Haklısın. Çok teşekkür ederim sana.
Benim bu kliniğe adadığım bir hayatım var. Bana verdiğin sözler var. Sırf kızın diye onu getirip bana...
Sana ortak yapamam, öyle mi?
Yapamazsın.
Emir, bu sadece benim kararım değil. Baban da böyle istiyor.
O tabii ki böyle ister.
Efsun'un İstanbul'da klinikte yanımda olmasını istiyorum. Bundan daha fazla istediğim başka hiçbir şey yok. Ve ne gerekirse yapacağım.
Bu seninle kızın arasında. Ben klinikten bahsediyorum.
Kliniği tek başına idare edebileceğine beni ikna edene kadar Efsun ortağım.
Boşuna umutlanma. Bu kliniği kimseye bırakmayacağım.
Babacığım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de. Arkadaşlarla buluşacağız birazdan. E, Binnur da geldi, o da geldi. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? E, Baba, bugün çok ilginç bir şey oldu. E, Ben harika bir iş teklifi aldım. <laughs> Üç ay burada kalmamı istiyorlar. Eğitimler olacakmış sürekli, konferanslar falan. Aynı zamanda da çalışacağım. Ortamı koklarım baba. Ne gelişmeler var ona bakarım. Kalayım diyorum ben. Sen ne dersin? Ben de çok sevindim. Babacığım ben de çok sevindim. Ama sen tek başına idare edebilirsin değil mi? Aklım sende kalmasın. Tamam babacığım, tamam. Ben de seni seviyorum. İyi geceler. Yarın ararım ben seni. Tamam, iyi geceler. Hmm.
Yalnız o su en az dört yıldır... Bir şeyler fırlatmadan durabiliyor musun sen?
Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl girdin içeri? Ne işin var burada?
Alt katta yaşıyorum ben. Sesleri duyunca yeni komşum kim diye merak ettim.
Alt katta mı?
Alt katta.
Çık dışarı. Çık git, çık dışarıya. Çık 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 çık.
Tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Pervin Hanım bu küçük detayı da söylemeyi unuttu herhalde. Sen daha iyi tanıyorsun kendisini. Beni bu eşyasız, leş gibi dökük eve neden gönderdi? Ondan biraz daha nefret edeyim diye mi?
Önce bir sakin ol, nefes al.
Sakinim ben, tamam söyle.
Annenin bir suçu yok. Eşyalar çok sevimsizdi, ben gönderdim. Yenilerini alacağımı söyledim, almadım. Daireyi tamir ettireceğimi söyledim, ettirmedim.
Sebep?
Kimse gelmesin diye. Daha önce burayı gören doktorlar görür görmez otele yerleşmek istedi. Senin için hemen bir otel arayalım bence.
Beni burada istemiyorsun. Klinikte de istemiyorsun. Ve kalmayayım diye elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Mahremiyetime önem veriyorum diyelim. Hem işte hem evde. Kimse gelmesin, keyfim kaçmasın. Arıyorum oteli.
Yok. Hiç zahmet etme. Çünkü ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bu toz içinde evde şezlongta uyuyacaksın yani.
Böyle basit numaralar beni caydırır sanıyorsun. Ama ben atlarımla ahırda uyumaya alışığım. O yüzden sen bana hiç bulaşma. Ne burada ne klinikte. Zaten Pervin Hanım'la olan bağını anlamış değilim. Sen işini gücünü bıraktın, Antep'ten beni almaya geldin. Allah Allah, neden acaba?
Gaziantep'te ameliyatım vardı. Yeni bir araba aldım, motorunu açmak için yol yapmak istedim. Seni almak için gelmedim yani. Çok ısrar etti seni ikna etmem için. Hepsi bu.
Onunla konuşup döneceğimi sandın. Ama klinikte işe başlayacağımı öğrenince şok geçirdim. Yazık sana. Pervin Hanım'a güvenirsen böyle olur işte.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Yıllardır yüzünü bile görmek istemediğin annen sana ne teklif etti de kalmaya karar verdin? Para mı? Klinikte hisse mi? Yöneticilik mi? Hangisi?
Hiçbiri. İkna etti beni. O dönene kadar duracağım. Sonra da Antep'e döneceğim. Hepsi bu.
Hı hı. Tabii. Gel ben sana su vereyim.
Sevimsiz. Tövbe. Benimle boşuna uğraşıyorsun. Yani ne klinik umurumda ne sizin kozmetik şirketiniz. Ben sadece vakti geldiğinde evime dönmek istiyorum.
Palavra. Düpedüz palavra.
Neden bu kadar kabasın?
Seninle tanışalı bir gün oldu. Bana tokat attın, üzerime kahve döktün, şişe fırlattın. Hem işimi hem karakterimi hakaret ettin. Antep'te yaptıklarını saymıyorum bile. Ben mi kabayım?
Tamam, tamam. Sana biraz haksızlık etmiş olabilirim.
Biraz.
Biraz.
Aç mısın?
Evet ya. Ben bütün gün hiçbir şey yemedim. Ne zahmet ettin?
Emir, ben geldim.
Hoş geldin. Ee, senin buzdolabında bir restoran listesi var. Çoğu yıllar içinde kapanmıştır ama artık sırayla denersin.
Evet, tabii tabii. Denerim ben şimdi. İşimle. İyi akşamlar. Su için sağ ol.
Ne demek? İyi akşamlar. Hallettim ben. Sağ ol.
Ya çok sağ ol Burak. Hastalarım sana emanet. Biliyorsun çoğundan para almıyorum. Bir tanesin. Cansın. Teşekkür ederim. Tamam, iyi bak kendine. Öpüyorum çok. Hoşça kal. Bay bay.
Buyurun siparişiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oh. Oh.
Ne oluyor?
E, evimde sular kesik. O yüzden buraya duş almaya geldim.
Daha yeni uyandım. Başka bir çözüm bul.
Evimin bu halde olma sebebi sensin. O yüzden burada duş alacağım. Bir de bana havlu lazım. Banyo ne tarafta? Bu tarafta mı?
Efsun, Sevil,
Sevda.
Sevda, Efsun, Efsun, Sevda.
Kusura bakmayın. Ben mi duş alıp çıksam? Çok pardon. Çok pardon.
Vücuduma kaç puan verirsin peki?
On üzerinden yedi.
Haksızlık ediyorsun ama.
Ben estetik cerrahım, doğruyu söylemek zorundayım. Biraz çene kemiğine müdahale, biraz kalça dolgusuyla dokuz olursun.
Ameliyatımı sen yaparsan olur.
Prensiplerimi biliyorsun. Hastalarımla yatmam, yattıklarımla.
Şansımı deneyeyim dedim. Yarın görüşür müyüz?
Yarın olmaz. Ben seni arayayım.
Unutulmaz bir geceydi.
Benim için de öyle Sevil.
Sevda.
Sevda. Ne?
Az önce bir kadının özgüvenini yerin dibine soktun.
Doğruyu söyledim. Estetik olarak kusurlu.
Kusurlu mu? Kadın taş gibiydi be. Sen ne korkunç, ne şekilci bir adamsın ya.
Bir estetik cerrahı şekilci demek kadar saçma bir şey olamaz, farkındasın değil mi?
Tamam işte. Daha tehlikelisin. Sen söyleyince inanıyor kadınlar. Sen kesin bana da puan vermişsindir.
Ben sadece ilgimi çeken kadınlara puan veririm. Ama doğruyu söylemem gerekirse burnun hafif kemerli, göğüslerin küçük ve kalçaların
Tamam yeter. Yeter, ne sanıyorsun sen kendine ya? Çok mu güveniyorsun kendine? Senin gibi adamları yere atmak artık birkaç saatlik operasyonla oluyor. Eminim bu karın kaslarında sahte... Edittir.
yüzde yüz azim, yüzde yüz kas.
Şoför halin çok daha iyiydi. Neyse. Madem aynı iş yerine gidiyoruz. Hadi beni de atıver çıkalım hadi.
Saat sekiz. Ben işe on birde başlıyorum.
Sebep? Herkes sekizde başlıyor.
Ben on birde başlıyorum.
Allah Allah. Ha doğru. Sen patronun torpilli oğlusun değil mi? O yüzden.
Onun gibi bir şey.
İyi. Teşrif ettiğinizde görüşürüz o zaman. Bu saat meselesini de konuşacağız. on bir falan yok.
Kolay gelsin.
Sadık Bey, Sadık Bey hayır menüyü okumayın bana. Tamam siz fotoğrafını çekin. Fotoğrafını çekin ben bakacağım şimdi.
Merhaba, ben Efsun. Merhabalar.
Artık. Yok artık. Sadık Bey. Sadık Bey diyet yaparken fast foodçuya gidemezsiniz.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ne seçeceğim ben şimdi buradan size? Hamburger yiyin Sadık Bey. Hamburger yiyin, hot dog yiyin. Oradan zaten jumbo karışığa bağlarsınız. Dalga mı geçiyorsunuz Sadık Bey? Sadık Bey derin bir nefes alın ve hemen çıkın oradan gidin insan gibi bir mercimek çorbası için bitsin bu iş. Bıktım bu işten be. İradesizler.
Kaptırdım. Yine bir hastamı Emir'e kaptırdım. Yani bu, bu böyle olmaz. Ya buraya gelen her hasta Emir'e gidecekse benim burada ne işim var değil mi? Ha? Yani bunun bir düzeni olmalı, bir kuralı olmalı. Her gelen hasta gitmemeli. Emre, siz de bir şey yapıyorsun. Bu yine aynı böyle. Ah, sıcak.
İyi misin?
Yani yaşam enerjimi kaybettim galiba.
Ne, Efsun ben, dermatoloğum.
Ne güzel. Ben de yaşam, Yaşar koçuyum.
Hı?
Yaş, yaşam koçuyum. İsmim Yaşar, kafa gidik bende.
Ne diyor? Bu iyi değil.
Elif!
Hayır benim...
Efendim hocam.
Ameliyatını yaptım. Sinan Bey dün gece rahatsızlanmış.
Evet hocam.
Bana ulaşmaya çalışmış ama ulaşamamış. Neden haber vermedin?
Sizi gece gece rahatsız etmek istemedim. Hem önemli bir şey değil.
Önemli olup olmadığına ben karar veririm. Benim telefonum yirmi dört saat açık. Hasta ihtiyacı olduğunda bana ulaşacak. Biz insanları ameliyat edip ihtiyaçları olduğunda ortadan yok olacak kadar onursuz değiliz. Değil mi Elif?
Özür dilerim hocam.
Bugün sen gelme. Hilal gelsin. Önemli bir ameliyat var. Hastaya konsültasyona birlikte girelim mi?
Olur. Olur.
Emir kimseden yardım istemez. Kim bu kız?
Efsun dedi. Dermatolog dedi. Evet. Efsun. Hı, tanıştık.
Ne diyorsun?
Beyefendi, o kadın Efsun Armağan.
Hı.
Kendisi dermatolog ve yeni patronunuz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Merhaba. Ne yapıyorsun bu saatte burada?
Öyle hastanenin işleyişini anlamaya çalışıyorum.
Orada benim hakkımda ne yazıyorsa yalan. Biz arka sokakta iş çıkışı bir bara takılıyoruz da gelmek istersen gel.
Olur. İşim bitince bakarım. Uğrarım belki.
Okey.
Okey.
Seni sevmediklerini düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Sevmiyorlar.
Fark ettim.
Beni de sevimsiz bulurlar.
Allah Allah.
İsmim de Şirin. İronik. İnsan çocuğuna isim koyarken biraz düşünmeli. Neyse boş ver. Kafana takma. Görüşürüz.
Takmıyordum zaten. Ne oluyor ya?
Yardımcı olabilir miyim? Böyle beslenirsen erken yaşlanırsın.
Sağ olun doktor bey. Ben size beğendiğim modelin fotoğrafını gösteririm. Siz hemencecik halledersiniz.
Laf sokuyoruz ha? Güzel. Böyle devam.
Bugün yine oyuna getirdin beni.
Nasıl?
Herkesin içinde beni odana çağırdın. Hastanın ameliyatına beraber karar verelim bahanesiyle.
Merakla dinliyorum.
O adamın ameliyatını kabul etmeyeceğimi, ahlaken bana uymadığını çok iyi biliyordun. Sana itiraz edip dışarı çağıracağımı da.
Sonra?
Sonra yine tüm ekibin önünde benim doğru kararlar verebilecek nitelikte olmadığımı söyledin.
Doğruyu söyledim.
Böylelikle gerçek patron kimmiş? Kendince göstermiş oldun. Karizmatik cerrah Emir mi? Yoksa Antepli dermatolog Efsun mu? Çok zekice.
Senin bunu fark etmen daha da zekice.
Bu kadar mı önemli senin için buranın patronu olabilmek?
Buraya gelmek için neleri feda ettiğimi bilsen, kaybetmeyi sevmem. Hele tepeden inme birini asla.
Benim bu klinikte gözüm yok.
O zaman iyi bir doktor değilsin. Bizim alanda çalışan herkesin gözü bu hastanede.
Benim değil.
Hiç inanmıyorum sana.
Sen bilirsin. İnanmazsan inanma. Ama bir daha bana oyun oynamaya kalkarsan zararlı çıkarsın. Haberin olsun.
İyi geceler. Armağan Hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.